Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Domates reçeli yaptık arkadaşlar. Evet, çok güzel sırık domatesten yaptık. Bu domatesten de bir tane koydum. Şu şekilde oldu. Bunu yapımını, domates reçelinin yapımını öğrenmek istiyorsanız sevgili arkadaşlar, kanalıma gelin. Sevgili arkadaşlar. Şöyle 1 kilo domatesten arkadaşlar, 1 kilo domatesten bu kadar reçel oldu. Böyle bir şey. Tam 1 kilo bu. Çünkü içini alıyoruz. 1 kilodan bu kadar oldu. Evet sevgili arkadaşlar. Domates reçelimiz muhteşem güzel oldu. Şunu kahvaltılık bıraktım. Şöyle tane tane bir reçel oldu. Sevgili arkadaşlar, sizler de yapın domates reçelini. Deneyin. Çok enfes oldu. Çok güzel oldu. Evet, yapımında görüşürüz güzel arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Domatesten reçel harika. Çok güzel oldu. Bu şekilde sonucumuz bu. Şimdi kapağını kapatacağım. Vakumlamaya gerek yok. İsterseniz vakumlayabilirsiniz de. Bozulmaz. İçerisine sonra iki parça da limon tuzu attım. Sevgili arkadaşlar, siz de atın. Yapımında görüşürüz. Allah evinizden bereketi, huzuru eksik etmesin. Sevgiyle kalın. Devletimizi, milletimizi, polisimizi, askerimizi korusun. İnşallah. Evet arkadaşlar, yapımında görüşürüz. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dostlukla kalın. Sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün ne yapıyoruz? Kış hazırlıkları ikinci bölüm. Arkadaşlar bir domates reçeli yapıyorum. Bir de konservenin devamını yapıyorum. Domates reçelini bu reçel olarak bunu ayrıca bir çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde kırmızı kırmızı domatesleri bu şekilde soyuyoruz. Sert olanları. Şöyle sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradan şöyle göstereyim. Bunun kabuğunu soydum. Bakın şöyle doğruyorum. Ondan sonra şöyle bir daha doğruyorum. Reçel yapacağım bunu. Şöyle çıkarıyorum arkadaşlar. Şurasını alıyorum. Aldığımız, pazardan aldığımız domates. Ah, buralarını çıkarıyorum. Şöyle. Şu şekilde. Şu orta kısımlarına da şöyle şey kısımlarını alıyorum. Şöyle çıkarıyorum yani. Böyle bırakacağım.
Evet, şöyle alıyorum. Daha doğrusu aha şöyle alıyorum. Bunun içi bu domatesin içi kırmızı çıkmadı. Şöyle kenara aldım. Bunu reçel yapacağım arkadaşlar. Bir de şu tam böyle istediğim şekilde bir kırmızı domates maalesef pazarda bulamadık. Sert domates. Şunu şöyle alayım. Bak ortalar hep göbeklerini alıyorum. Domates reçeli yapacağım. Az bir şey bir deneyeceğim. Bu kırmızıyla denemedim. Ötekiyle yaptım. Çok da güzel oldu. Öteki dediğim sarı domatesle denedim. Sarı küçük domatesle domates reçeli çok güzel oldu. Ama kırmızıyla hiç yapmadığım için. Bunu bu şekilde şeylerini çıkarıyorum sertlerden. Buradan. Arkadaşlar domates reçeli hiç de göründüğü gibi değil. Çok da güzel oluyor. Şimdi şununla bakacağım. Bu domatesin içi daha kırmızıysa ki öyle. Ben dedim ki bunlarla yapayım dedim. Şunu da yapayım. Daha güzel olur dedim ama bununla yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu domatesin içi daha kırmızı çıkıyor bakın. Yani demek ki bunu kullanacağız. Bir de bununla aynı. Bu daha kırmızı, daha güzel çıkıyor. Karışık olsun madem. Kırmızı ve güzel. Ben kabuğunu da kullanmıştım. Bunun suyu da az. Size göstermelik bir domates reçeli yapıyorum şu an. Bir yandan da koydum, konservemi yapıyorum. Domates konservemi. Şöyle bakın. Bunun içi daha güzel, daha etli, daha kırmızı. Şu normal domates, bu daha kırmızı. Buralarını alıyoruz, çekirdeklerini alıyoruz. Çekirdeklerini komple çıkaracağız. Komple. Şöyle çıkarıyorum. Özellikle böyle tepside yapıyorum ki görün diye. Eğer domates reçeli yapmak isterseniz sizler de yapın. Gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Patlıcan reçeli, domates reçeli. Bunlar güzel oluyor gerçekten. Şu şekilde şu beyaz yerini alıyorum. Şöyle bu uzun domates de daha güzel oldu. Biz buna ne domatesi diyoruz Aliriza?
Hangi?
Şu uzunlara.
Sırık domates.
Sırık domates diyoruz Ankara'da biz bunlara. Sırık domates de yapacağım.
Bunların kabuğunu özellikle ateşte soymuyorum. Sert olsun diye. Erimesin diye. Böyle elimle soyuyorum. Bu kabuklardan şey çıkaracağım. Bir şişe bu kabuktan da salça çıkaracağım. Evet, şu şekilde. Şöyle dilimliyorum. Bu çok güzel, bunların içi kırmızı. Adama söylemiştim reçel yapacağım diye. Keşke ondan alsaydık şu domatesleri.
Hı?
Keşke şu domatesleri ondan alsaydık. Yani adama söyledim. Adam çok iyiymiş. Salça reçel yapacağım. Bana iyisini ver ne olursun, tek tek reçel yapacağım dedim. Adam bana 1 kilo iyisini vermiş ya. Bir daha o adamdan alacağım domatesi.
Hepsi sırık domates.
He. Arkadaşlar çekirdeklerini alıyorum. Bakın şöyle. Göbeklerini de böyle beyazlık yerlerini alıyorum.
Biliyorum.
Sırık domates veren adam böyle seçmiş vermiş ha. Şu öteki de çürüklerini seçmiş vermiş arkadaşlar.
Kesinlikle. Hiçbir şey yapmam ben o adamdan.
Bir daha ondan asla bir şey almayacağım. Kendi ayağına kurşun sıkıyor. Millete çürüklerini seç, salçalık sat. Yani çürük dediğim hani ezikleri salçalık alınır yani. Ne böyle pislik yapıyorsun? Evet, sırık domates gerçekten adam seçmiş, vermiş ya. Hı. Şimdi domates reçelimizi şu şekilde. Arkadaşlar diyeceksiniz ki domates reçeli mi? Vallahi de çok güzel oluyor. Gerçekten oluyor yani, billahi de diyeceğim. Allah kurban olduğum Allah hayırlı yemek nasıl. Ben arkadaşlar ben şey yapmıyorum. Benim şekerim var. Bir lokmacık alır çekilirim. Yani ben çok reçel değil, size gösterme amaçlı yapıyorum. Bir de eşim yiyor, onun şekeri yok. Bir değişik bir şey olmasın. Bu sene biraz değişik yapayım dedim. Değişik değişik. Bak şu beyazları gördünüz mü arkadaşlar? Bunları çıkarıyoruz. Beyaz kısımlarını. Şöyle. Size ben bu videoyu reçel olarak yapacağım. Nasıl ayıklandığını. Şimdi bunu tekrardan, şurada çekirdekler var. Bunları tekrar bir sudan geçirip çekirdeğini akıtacağım. Çekirdek hiç kalmayacak. Bunu bu şekilde hepsini bir soyayım, hazırlayayım. Bu kabuklardan da salça yapacağım robotta. Çünkü kabuklardan bayağı bir salça çıkıyor.
Önceden yaptığım salçaları da tekrardan hepsini bir kaynatayım. Yeniden sıcağa vereyim. 10 kilo da domates serdim, kuruyor. Diyeceksiniz ki o kadar domatesi yiyor musunuz? Arkadaşlar bu kadar domatesi konservede yeniyor bizim. Nasıl oluyor bilmiyorum yani. Yaptığım domatesler yemeklere koyuyorum, şeye koyuyorum, domatesler yeniyor. Ama öteki konserve hani fasulyeymiş, şuymuş, buymuş, çok konservesi aşırı derecede yenmiyor yani. Yiyoruz da dolaptan yiyoruz. Konserve yenmiyor. Çok fazla aşırı. Hani onlar bir iki senede bir yapıyorum. O yüzden az yaptım. O da üçü gitti. Şu şekilde bakın, bunlar hep reçel olacak. Küçük küçük doğrayayım bunları. Bir yıkayayım da ondan sonra doğrayayım. Şimdi şunları atayım. Çünkü bu domatesten olmayacak. Evet, sırık domatesten yapıyoruz. 4 tane daha var sırık domatesimiz. Bazı pazarcılar çok dürüst arkadaşlar. Bazı, Allah razı olsun. Bak adam gerçekten vermiş yani. Şöyle bakayım. Evet, 8 dakika olmuş. Ben soyayım, bir yandan da sizle sohbet edeyim. Şöyle domates soyayım. Sizler ne yapıyorsunuz? Bütün herkes kırılmış gibi kış hazırlığı yapıyor arkadaşlar. Birazcık erişte ve mantı yapmayı düşünüyorum. Geçen birinci bölümde söyledim. O pöstettiklerim, hazırladıklarım duruyor. Onları ısıtacağım, tekrardan kaynatacağım. Öyle dolduracağım. Belki tencerede kaynatarak yaparım. Daha sağlıklı oluyor ağızlarını sıkmadan. Şöyle hemen dilimi atalım. Bak bazıları ne kadar güzel çıkıyor ya. Sırık domatesle reçel yapıyoruz. Evet şöyle. Sevgili arkadaşlar şu şekilde. İçine tarçın koyacağım. Bu sefer hem dengeler. Tarçın kokusunu sevmiyorsanız karanfil koyun. Neyi seviyorsanız. Ben mesela bir sefer yaptığımda ne karanfil koydum ne tarçın. Karpuz kabuğunun reçeli de çok güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Yani o kahvelerin falan yanında acayip güzel oluyor. Bu sene karpuz kabuğu reçeli de yapacağım. Böyle. Tam orijinalini yapacağım. Rengi sarı duruyor. Beyaz duruyor. Öyle yapacağım. Biz içerisine bir kırmızı olsun diye herhangi bir şey koymayı düşünmüyorum. Karanfil konuyor ona da. Var aslında kanalımda da. Kış hazırlıkları.
Evet, bu da sırık domatesin. Şöyle bakın, çok güzel. Ne kadar güzel kırmızı. Tam mevsimi. Domatesin tatlı zamanı. Güzel zamanları şimdi. Pahalı biraz bu sene, gerçekten pahalı yani. 10 liraya falan düşse iyiydi. Ama 25 lira domatesin kilosu. Bu sene biraz pahalı gidiyor. Yani. Ben bir sene yaptığımda domates reçeli yenmez dedim. Yani yaptım, yenmez, yok ya dedim, kalır. <laughs> Bir kilo yaptıydım. Bir kiloya yarım kilo şeker koyuyorsun arkadaşlar. Koyuyorsun arkadaşım. Bir kilo domatese yarım kilo şeker koyuyorsun. Ve kısık ateşte, gayet kısık ateşe koyacağız şimdi. Böyle kısık ateşte ağır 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 pişecek. Sulana sulana kendi suyuyla. Daha doğrusu mürebba gibi olacak. Yani ezmesi gibi. Bu sefer. Öteki tane taneydi. Bunu da ezmesi gibi yapıyoruz. Çok kompostu yapmadım bu sene. Çilek reçelini çok istedim yapmayı ama bir türlü fırsat bulamadım yani. Çilek reçelini. Eşim hasta. Salı günü yine hastaneye gidecek. Şimdi bu şeylerini, çekirdeklerini falan kesinlikle alıyoruz. Beyaz yerlerini alıyoruz. Şöyle. Son domatesimi de soyuyorum. Ben soyayım, bitireyim, görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, domatesleri yıkadım. Çekirdekleri tek tük kalanları. Onları da gördüğümü tutuyorum. Şu şekilde domatesleri yıkadıktan sonra şimdi bunları şu şekilde küçük küçük başka bir tahta aldım. Şöyle doğruyorum. Bu eziliyor yine de. Ben yine de şöyle doğruyorum. Yine de çekirdek tek tük. Bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. İsterseniz doğramaya da bilirsiniz. Çünkü bu eziliyor. Evet şöyle. Şöyle. Belki benimki ezilmeyebilir. <laughs> Öteki şu normal domatesten yaptığın zaman eziliyor. Evet. Domateslerim kaynadı. Konservediklerimi de bir yandan kaynatıyorum. Şimdi bunu koyacağım. İçine bir tane karanfil atacağım. Tarçın atacağım. Tarçın çubuğu. Tarçın atarsam şekeri dengeler. Belki ben de biraz yerim. Zaten isteyen atar, isteyen atmaz tarçını. Bir parça atacağım.
Şu şekilde. Evet, domates reçelimizi hazırlıyoruz. Burada 1 kilo domates var biliyorum. Yarım kilo şeker koyacağız bunu arkadaşlar. 1 kilo, yarım kilo şeker koyuyoruz. Bu şekilde. Doğrayayım, görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi domates reçelini size bir kavanoz şöyle yarım kilo şeker diyerek şu şekilde şekeri koyacağım. Göreceksiniz. Şununla bir kiloya bu kadar. Yani bir kiloya yarım kilo. Koyduk, tamam. Bitti. Daha yeter. Ve şimdi karıştırıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun içerisine biraz tarçın atacağım. Bir çubuk tarçın vardı. Ve bunu şu şekilde çok kısık ateşte.
Neye koyacağız?
Aliriza burada şey var.
He?
Bak şu var. Şuna koy, ona koy. Heh. Şu şekilde arkadaşlar, çok kısık ateşte, çok kısık ateşte böyle. Aynı tavuk pişirdiğimiz kısık ateş var ya, o şekilde yavaş yavaş bu eriyecek. Sulanacak. Şimdi içine tarçını atacağım. Ondan sonra bir tane de şey atacağım. Bu şekilde. Bir dakika arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bir tane tarçın çubuğu, iki tane de şöyle karanfil koyuyorum. Bunu da arkadaşlar siz koymasanız da olur. Ben bunu koyma nedenim hem şekeri dengeler. Bakın hemen sulandı şeker atınca. Belki bir lokma da ben yerim diye bunu koyuyorum. İsterseniz koymayın. Siz koymayın. Hemen sulandı. Şöyle göstereyim. Biraz beklettik, sulandı. Domates reçelimiz. Evet şöyle. Şöyle. Sevgili arkadaşlar, domates reçelimiz burada bitti. Bakın. Sırf domatesten yaptık. Ondan çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Bu sonuç. Başa da böyle koyacağım. Çok güzel tane tane oldu domates reçelimiz. İçerisine bir tane çubuk tarçın koyduk sevgili arkadaşlar. Bu şekilde bitirdik. Gayet güzel oldu. Şu anda bile kıvam bayağı koyu. Bunu şimdi kavanozlayacağım. Biraz da tabağa koyacağım. Size göstereceğim. Evet arkadaşlarım, sonuç böyle. Bir başa da koyduğumda görüşürüz güzel arkadaşlarım. Reçel, domates reçelimin yapımı da böyleydi.